Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size bir bilgilendirici videoyla karşınızdayım. Bugünümüzün konusu arkadaşlar anlık hız testi yapma. E, biliyorsunuz bazen internetiniz düşük oluyor. E, hız testi yapmak istiyorsunuz. İşte buraya giriyorsunuz, mesela hız testi yazıyorsunuz. İşte hangisine girsem, işte bakıyorsunuz, oraya giriyorsunuz, buraya giriyorsunuz vesaire. <clears throat> Bunda bir kısa yolu var arkadaşlar, ondan bahsedeceğim. Anlık bir tuşla e, anlık hız testi nasıl yapılır? Tabii önce yine Google Chrome web mağazasına girmeniz gerekiyor. Onda nasıl girebilirsiniz? Google'a direkt Chrome web mağazası yazarak çıkan ilk sayfaya girebilirsiniz arkadaşlar. Burada programımızın ismi, daha doğrusu uzantımızın ismi Speed Test by Ookla diye bir e, site arkadaşlar. Yani speedtest nokta net'ten çekiyor bu bilgileri. Bunu Chrome ekle yapıp uzantı ekle yapıyorsunuz. Tabii anlattığım sadece Chrome için arkadaşlar. Şimdi bakın buraya ekledi. Ben şimdi web sitesinde geziniyorum. Bakıyorum ki internetimde bir yavaşlık var. Bir hız testi yapmak istiyorum. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Burada hemen küçük bir ekran geliyor. Burada go, yani başlat demek. Bağlanıyor diyor. Şu an hemen bir test yapayım mesela. Evet, ilk önce bir indirme testi yapıyor. İndirme testi yaptıktan sonra bir de yükleme testi yapacak. Upload testi yapacak yani. Evet, şu an indirmesi bitti. İndirme testini yaptı arkadaşlar. Şimdi bir de upload, yani yükleme testi yapıyor. Pingim de on M S'miş. Bakın burada anlık e, hızlı bir şekilde hız testimizi yaptık, yapmış olduk yani. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burada hız testi yaptı. Anlık hemen baktınız, aa internetim bu kadarmış. Mesela tek tek tıkla bu işi yaptınız. Hani yarım saat Google'a işte hız testi, or-, oradan o site, buradan bu site, ay bu site kötüymüş gibisinden hiç uğraşmadınız. Tek tıkla bu işi yaptınız arkadaşlar. Ee, umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.